Neredeyiz? Trabzon'un eğlence durağı Luna Park'tayız. Bugün Luna Park'ta eğlenen vatandaşlarımıza Luna Park'ı nasıl bulduklarını sorduk. Hadi başlayalım. Luna Park'ı nasıl buldunuz?
Aa, güzel, eğlenceli çocuklar için de bu etkinlik de güzel oldu. Bütün çocuklar e, adil bir şekilde, güzel bir şekilde eğleniyorlar. Teşekkür ederiz uygulamayı yapanlara artık.
Fena değil.
Çocuklar için ücretsiz olmasında çocuklar buna sevindi mi sizce?
Yani haliyle sevinmiştir yani.
Peki Luna Park e, kalkacak. Sonra sizce tekrar kurulmalı mı?
Yani bence hemen kalkmaması lazım. Çocuklar için devam etmesi daha uygundur bana sorarsanız.
Çok güzel, çocuklar için çok iyi bir şey oldu ama okul saatleri üçte bitiyor, dörtte burası son. Gördüğünüz gibi izdiham var ama yine de kim düşünmüşse çok güzel düşünmüş. Teşekkür ederim.
Ya tabii ki çocukların eğlenceli bir, bir de çocuklara güzel kampanya yapmışlar. Yani bazı bölümlerini. Güzel yani. Ya halkımız için bazen dinlendiriyor, kafası rahat oluyor. Çocuklar için enerji burada biraz tüketiyorlar.
Luna Park güzel, yalnız saatleri çok uygun değil. Çünkü iki ile dört arası çocuklar büyük bir ihtimalle hep çoğunluğu okulda oluyor. Biz mesela çocuk okulda üçte çıktı, apar topar buraya gelmek zorunda kaldık. Ama yine de güzel bir organizasyon yaptılar. Yetkililere teşekkür ederiz.
Luna Park'ı nasıl buldun?
Çok iyi, çok güzel. Eğlen, evet.
Eğleniyor musun? Sence tekrar kurulmalı mı?
Evet.
Yani arızalı olan kurdular ya, bazıları arızalı, onları yapsınlar. Evet. Bunları yapsınlar. Şu yaş sınırını kaldırsınlar. Onları istiyorum ben.
Keşke her şey bedava olsa da herkes oynasın. Herkes her şeyi oynayabilseydi.